Herkese merhaba. Daha önce temel ve teknik analizden bahsettik. Pekala temel analiz neydi? Teknik analiz neydi? Temel analiz daha çok sağdan soldan duyduğumuz haberlerdi. Gündemdeki oluşan kripto paralarla ilgili değişik öne çıkan devletlerin ya da kurumların aldığı bazı kararlardı. Teknik analiz ise grafikle baktığımız zaman daha önce kripto paraların davranışına göre kullandığımız formasyonlarla ileriye dönük tahminlerdi. Bu programda teknik analizlerde en çok kullanılan M ve W, OBO ve TOBO olarak da öne çıkan, duyduğumuz en çok kullanılan formasyonlardan bahsedeceğiz. Evet, son bugün çektiğimiz yayın tarihiyle birlikte 2 Ekim'de, yani dün anılan IMF'nin sıcak kripto paralarla ilgili açıklamasının ardından yemyeşil bir tablo bizlerin önüne geliyor. Hemen alalım şu an son güncel kripto paralarımızı, neler olmuş son güncel olarak 2 Ekim çektiğimiz yayın tarihiyle birlikte. Koyu yeşil bir takvim mi diyelim artık, alan mı diyelim, bizleri bu şekilde yemyeşil bir frame'le karşılaşıyor, yüzler gülüyor. Pekala tamam, çok güzel, şu an yeşil bir tablo öne çıkıyor ama bizim her zaman dediğimiz olay ne? Her zaman yeşil olmayacak, her zaman da kırmızı olmayacak. Dolayısıyla yüksekteyken sat, düşükteyken al. Tabi herkesin yükseğe düşüğü farklı. Herkesin yükseğe düşüğü farklıyken pekala tam olarak ben bunun nasıl çıkacağını, nasıl düşeceğini nereden bileceğim diye sorabilirsiniz ki herkesin zaten hani bu şekilde tam kestiremiyor ne zaman düşüp ne zaman yükseleceğini. Ama tahminde bulunabiliriz. Daha çok temel analizden bahsettiğimiz zaman güncel haberleri mutlaka zaten takip etmemiz gerekiyor. İşte güncel Twitter kullanıcı hesapları, işte CZ Binance'ın hesabı olsun. Ardından işte Elon Musk'ın hesabı olsun ya da işte birçok kripto paraların CEO'larının hesapları takip edilebilir. Ya da işte güncel Investigate borsa siteleri, borsa haberleri, haber siteleri falan. Hani birçok bunlarla ilgili zaten site göstermiştik. Bu şekilde temel analiz takip edilebilir. Şimdi IMF'nin sıcak haberiyle birlikte, yani kripto paralarla ilgili açıkladığı sıcak haberiyle birlikte koyu bir tablo bizlerin önüne geliyor. Pekala daha bugün yeni bir haber aldım. Coinbase'de tam 6000 hesap, Coinbase 6000 hesabın çalındığını açıkladı. Yani site korsanları Coinbase sitesine girip 6000 kişinin hesabını çaldı ve içindeki stoktaki kripto paralarını boşalttı. Coinbase ise bununla ilgili açıklama yaptı. Kripto paraların sahiplerine aynı şekilde aynı miktarda iade edileceğini açıkladı. Bakın daha dün hani IMF'nin sıcak para haberiyle birlikte bu şekilde yemyeşil olan koyu bir tablo.
Bunlar gibi haberlerle bir anda kırmızıya dönüşüp yani koyu kırmızı da olabilir. Tamamıyla hani çok değişken bir piyasa. O yüzden temel analizi takip ettiğimiz gibi teknik analizi de bilmemiz gerekiyor. Şimdi en çok teknik analizlerde geçen programda destek ve direnci bahsetmiştik. Destek neydi? Destek daha çok alımın yapıldığı bölge, direnç ise satışın olduğu bölge diye tanımlamıştık. Destek genelde fiyatın düştüğü zaman, mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. Atıyorum hemen TradingView sitesine girdim ve Ethereum ile ilgili grafiği açtım. Hemen biz de örnek olarak girişi tekrardan yapalım. Size de giriş olsun diye. TradingView'e giriyorum. Ardından bu şekilde Ethereum yazıyorum şuraya. Ethereum'a bakalım diye düşündüm ben. Ethereum USDT diye açtık. Tether üzerinden bakalım. Ardından bu şekilde Ethereum grafiğimi açtım. Evet. Şimdi daha önceki programlardan bahsetmiştik ama bu programda ben destek ve direncin üstünden tekrar geçmek istiyorum. Bakın şu kısım, şu gördüğümüz alan destek. Şu kısım yukarıdaki gördüğümüz direnç. Şu kısım alttaki destek. Yani şöyle, bir kripto para ne kadar çok desteğe yoklarsa yani o şekilde sağlam durduğun anlamını içeriyor. Mesela 17 Temmuz'daki ifadeyle, yani 17 Temmuz'daki çıkan sonuçla ilgili ben örnek vermek istiyorum size. Şimdi bu kısımda mesela 1746 destekmiş. Yani buradan destek almış, dönmüş 1746 dolardan. Ardından bu kısım, yani bunun anlamı diyor ki 1746 dolar altında ben inmeyeceğim. 1746 dolardan destek aldım. Burası benim güçlü noktam, yani destek noktam diyor. Direnç ise tam da satışın olduğu bölgeyi. Niye diyoruz? Çünkü direnç kırmak kolay değildi. Direnci kırdığı zaman hatta direnç kırıldı. İşte yükseliş arttı. Ama direnç de kırılırsa ne kadar yükseleceğini tabii ki de kimse tahmin edemeyeceği için dirençte de satışın olduğu bölge. O da şöyle, mesela daha bu kısımda bakalım mesela. Şu kısımda mesela bunun şöyle en yüksek olduğu nokta 2388 dolarmış. 2388 şu kısım, şu alandaki, şu 3-5 gündeki alandaki için konuşuyorum. 2388 doları aştığı zaman da ne diyoruz? Direnci kırdı diyoruz. Şimdi biz de bu şekilde temel analizde destek ve direnç noktalarını şuradan horizontal line'dan şu şekilde çizebiliriz farklı farklı. Bunları zaten bir önceki programımızda bahsetmiştim. Çok da fazla detaya girmek istemiyorum bu programımızda. Şimdi ben M ve W formasyonundan bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi M ve W formasyonu nedir? Hemen örnek olarak ben size çok güzel çizilmiş daha önceki örneklerden açayım bir tane size. Kendimiz canlı grafikte de tabii ki de bakacağız. Şimdi W formasyonu, hatta buna sol omuz, baş, sağ omuz, yani obo da diyoruz. Şimdi tam aynı bir insan gibi düşünün. Şu kısım sol omuz, aşağısı baş, bu da sağ omuz. Yani tam da bakın şurada adam zaten çizmiş. Şu kısımda bir W Görüyorsunuz şöyle W gördüğünüz zaman bunun anlamı şu ortadaki derinlik kadar ben yükseleceğim demek istiyor. Ve bakın şu kadar tam da şu kısımda gördüğünüz gibi yükselme olmuş. Şimdi W formasyonu böyle. Ardından W formasyonunu gördük. Yükseleceğini tahmin edebiliyoruz. M formasyonu ne peki? O da obo diye geçiyor. Şöyle bakın. Sol omuz, baş, sağ omuzda diye geçiyor. Bakın bu da aynı şekilde tam bir M formasyonu, yani M'ye benzeyen bir ifade gördüğümüz zaman grafiklerde bu da aynı şekilde tam bu derinliği kadar, ortadaki derinliği kadar düşeceği anlamına geliyor. Daha doğrusu düşeceği tahmininde bulunuyor. Şimdi bu formasyonlarla ilgili altını çizerek söylüyorum. Tamamıyla formasyonlar %100 çalışacak diye bir şey yok. Çünkü bu piyasayı, yani artık siz de anlamışsınızdır, balinalar diye tabir ettiğimiz büyük alıcılar, satıcılar yönetiyor. Dolayısıyla o büyük alım satım yapıldığı zaman formasyonların çalışmama olayı da olabiliyor. O yüzden her zaman biz diyoruz zaten teknik analizde tahminde bulunma ve genelde major coinlerde teknik analizlerin çalışması, oran vermeyelim yanlış olur ama yüksek oranda teknik analizde major coin diye tabir ettiğimiz işte Bitcoin, Ethereum, ADA, yani hacmi yüksek olan coinlerde teknik analizler genelde çalışır. O yüzden biz diyoruz projesi olan, yani büyük vizyonlu coinler alın, takip edin diye. Ondan dolayı yani tabii ki de diğer coinlerde, altcoinlerde bazen çok devasa bir şekilde günde %60, %70 artıyor ve heyecanlandırıyor bizi ama tabii bu şekilde arttığı gibi de düşüyor. Şimdi gerçek grafikten, yani benim kendi gördüğüm son Ethereum'la ilgili grafikte göstereceğim size W formasyonunu. Şimdi bakın. Hatta şöyle çizelim. Destekleri şu şekilde. Hatta şuradan bunu bir piksel değil de siz görün diye 3 piksel, 4 piksel de yapabiliriz. Şuradan bunu istersen ben kırmızıda yapabilirim. Bakın şöyle 4 saatlik grafikte şu kısım destek olarak çizdim. Ardından şu kısımda şöyle şu kısımda direnç olarak çizdim. Hatta tam birazcık yamuk çizdim ama tamam şöyle, evet şu şekilde. Bakın tam da az önce bahsettiğim gibi W formasyonu, bakın. Tam bir W. Gördünüz mü? Şu şekildeki tam burada ortadaki derinlik kadar şöyle alalım. Aynı şekilde hedef gelmiş. Gördünüz mü? Tam bu derinlik kadar yükselme olmuş. Formasyon gayet güzel bir şekilde çalışmış. Yani kısacası tam W ve M formasyonunu bilsek bile bizde yeterli. Benim bir de ek olarak bugün bonus Bollinger bandı çok kullanıyorum. Kesinlikle Bollinger bandı yani ben işe yaradığını gördüm açıkçası. Bollinger bandı ile ilgili de açıklama yapalım size. Bollinger bandını nasıl kullanacağız diye. Şimdi W ve M formasyonu ile ilgili araştırıp siz de hani kaynaklardan bulabilirsiniz ama ben kabaca gösterdim size. Şöyle bakalım. Hemen grafiğimize tekrar alalım.
Bugün benim çok dikkatimi çeken bir coin oldu. Yayını çektiğimiz itibariyle. AXS. Hatta bunun oyunu falan da var. Oyundan SLP alınıp kazanılıyor falan. Onu da oyunda bir türlü giyemedim ben. Giyip bakacağım. SLP diye bir şey var oyunda. AXS'in oyunu var. Ardından orada SLP'lerle oyun içerisinde SLP coin de var. Oyun içerisinde kullanma şansımız oluyor. Şimdi yine 4 saatlik, genelde 4 saatlik şey açalım şuradan. AXS coin'e bakalım. Şimdi burada FX dediğimiz formula var. Buradan zaten daha sonraki programlarda da teknik analizle ilgili çok çok detay vereceğim. Ama temel olarak bunları bilelim de. Mesela ben Bollinger bandında kullanıyorum. Şöyle bol yazdığımız zaman Bollinger bandları diye geliyor zaten bu. Şimdi pek buradan mum grafikle işaretlemeyi unutmayalım. Genelde mum grafikler zaten işaretlenir. Şimdi şöyle göstereyim. Bollinger bandı da şu şekilde Bollinger bandını aktif ettiğim zaman bu şekilde şu mavi çizgiler boğu gibi daraldığı zaman bunun anlamı demek yani burada ya yükseleceğim ya düşeceğim ve genelde de bu kısımda alım zamanıdır. Ama nasıl olacak? Mesela şu yeşiller şu kısmı üstten kestiği zaman, hafiften şu şekilde üstten kestiği zaman bunun anlamı ben yükseleceğim demek. Bakın çok güzel bir şekilde açmış. Ve genelde Bollinger bandı kesinlikle, yani kesinlikle demeyeyim yanlış olur elbette ama yüksek oranda çalışır. Bakın Bollinger bandını bildiğiniz takdirde yeşiller mesela şu şekilde mavi hafiften aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Mesela bakalım 28 Eylül'de, yani şundan 3-4 gün önce diye tabir ettiğimiz zaman baktım ben mesela 3-4 gün önce bu grafiği açtım, baktım bu şekilde bir kesme olmuş. Dedim ki Bollinger bandı daralmış, yeşil de alttan maviyi üst şekilde kesmiş dediğim zaman alım yaptım şu bölgeden. Kaçtan aldım mesela? 69 dolardan aldım diyelim. 69 dolardan aldığım bir şey. Yaklaşık bugün 2 Ekim, 3-4 gün sonra artışına bakın. Tam %67 artış sağlamış. Yani 67 dolarda aldığım coin 114 dolara kadar çıkmış. Şimdi dedim ya ne kadar yükseleceğini bilemeyiz, tahminde bulunabiliriz diye. Ama yani bu Bollinger bandından bile %67'lik bir artış olmuş. Ben mesela şu kısımda da falan yani 110 dolara sattım ben mesela. Çünkü artık daha fazla yükselmez diye düşündüm. O yüzden bu formasyonları bildiğimiz zaman yani tahminde bulunup belli oranda yüzdeliklerimizi alıp cebimize koyabiliriz. Çünkü ne diyoruz? Bir şey her zaman yükselmez, her zaman düşmez. Temel ve teknik analizi bilirsek, aynı şekilde tahminde bulunursak Biz de hani tamamıyla çok fazla bir anda zengin olmayacağımız gibi bir anda da batmaktan kurtuluruz. Dolayısıyla alımlarımızda parçalı parçalı bu teknik analizlere göre genelde, hatta büyük borsacıların da şeyi de vardı, muhabbet de vardı. Ortalık kan gön revan içindeyken al, millet yemyeşil iştahlıyken sat. Dolayısıyla eğer kar yapmak istiyorsak bu mantığı uygularsak çok güzel kar yapabiliriz. Ha, hodl olayı da tabii ki de farklı. İlla ki uzun vadede bunların yükseldiğini gördük. Yani yükseldiğini bir önceki programda görüyorsunuz zaten. 10.000 TL yatırdık. Bayağı bir geçen sene Eylül'de yatırmış olsaydık izlersiniz. Yüksek oranda karlarımızı gördük. Yani bir sene sonrası için kimse tahminde bulunamaz. Ama şu anki baktığımız zaman artacağının tahminde birçok analiz daha da yüksek yerlere geleceğinin tahminde bulunuyor. Bakın altını çiziyorum, tahminde bulunuyor. Tamamıyla yatırımlarınızı kendi bütçenize göre koyup dikkatli olmanızda fayda var. Evet, bugün temel ve teknik analiz, teknik analizden de en çok kullanılan M formasyonu, W formasyonu ve bonus olarak da Bollinger bandını anlattık. Siz de bu en çok kullanılan formasyonları bilerek, grafiklere bakarak, tahminlerde bulunarak en azından yüksek kayıplardan korunup kazançlar sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.